Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber
Evet, üç boyutlu kalem yapıyoruz.
kalemle, üç boyutlu kalemle çizimler yapıyoruz. <laughs> Evet.
Çiziyoruz.
Ee, bugün Hümanur'un çok sevdiği filament kalemiyle şöyle arkadaşlar sizlere böyle çiçek şekli, kelebek şeklinde Hümanur gözlük denemek istiyor.
Evet.
Gözlük yapacağız inşallah. Hümanur, başlayalım mı?
Evet.
<laughs> Hadi başlayalım. Arkadaşlar daha önce yapmış olduklarımızı da gösterelim bu arada.
Evet.
Hümanur e, bu kalemi biz yeni almadık yani bayağı oluyor alalı.
Evet.
Şöyle kalemle toka yapmıştı daha önce. Bunu bileklik yapmıştık aslında, bilekliğin koptu arkası.
Evet.
Ama şöyle üç boyutlu bir çiçek yapmıştık.
Yıldız yapmıştık.
Yıldızı yapmıştı. Şöyle minik çok tatlı bir kalem yapmıştı. Buna Hümanur yaptı bunları bu arkadaşlar böyle.
Ondan sonra biz ondan sonra kalp yapmıştık.
Evet. Çilek yaptım.
Ee, çilek yapmıştık.
Bunu neden böyle yaptığıyla ilgili hiçbir fikrim yok ama bu şekilde yapmış.
Askı yapmıştım. <laughs> Şöyle duvara asıp askı yapmak istemiştim.
<laughs> He, anladım. Tamam, yere düştü, bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi bizim bu kalemimiz kırmızı da bu yeşile dönsün.
Evet.
Şöyle bir kalem. Bunların filamentleri var. Bu arada kalemi de tanıtalım Hümanur, değil mi?
Evet. Evet.
Arkadaşlar şimdi bunların böyle içlerine koyduğumuz renk renk filamentler var.
Deri var.
Şöyle. Sonra pembe var. Sarı var. Siyah, mor.
Var. Bir sürü şeyimiz var.
Evet, bir sürü renkleri var. Şimdi size nasıl çalıştığını da göstereceğiz. İnşallah kalemimiz açılırsa.
Evet. <laughs>
Açılıp hemen getiriyoruz size.
Arkadaşlar bu arada ben size orada kalemin özelliklerini anlatayım.
Evet, anlat bakalım.
Ee, e, şimdi kalemi fişe takıyoruz. İçinden kablosu çıkıyor gelince.
Evet, bu kabloyla çalışıyor.
Ee, fişe, fişe takıyoruz. Ee, ondan sonra e, şöyle bir standı var. Standına koyuyoruz. Bekliyoruz yeşile dönmesini. Bu arada arkadaşlar e, bu kalem kırmızıdayken çalışmıyor. Yeşile döndüğü zaman çalışıyor.
Hani bizim şu an kırmızıda olduğu için çalışmıyor.
Evet.
Yeşile döndüreceğiz birazdan.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar e, filamenti sokarken e, ucularına dikkat etmeniz lazım. Uc, ucuları mesela e, Mesela neydi göstersem? Mesela uçları şöyle olursa tam girmez içine. Şöyle olursa.
Evet, şu an ısısı yükseliyor.
Evet.
Şöyle derecesinden. Isısı yükselsin arkadaşlar. Hemen açacağız sizler için.
Bu arada arkadaşlar bir de bu kalemle istediğinizi yapabilirsiniz. Yani bu sizin hayal gücünüze bağlı bir şey. Ee, bir de ben bir daha anlatayım. Daha deminki gibi siz beni daha <laughs> demin tam anlamamış olabilirsiniz. Ee, filamenti sokarken iki ucuna da çok dikkat etmeniz lazım. Ucuları e, mesela şu şekilde olursa tam içine girmez. Şöyle olursa tam içine girmez arkadaşlar.
Hı hı. Az kaldı, ısınıyor.
Evet. Bu arada bu kalemle kolye yapabilirsiniz, küpe yapabilirsiniz, yüzük yapabilirsiniz, toka yapabilirsiniz. Her istediğiniz.
İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Şu an bizimki yeşile döndü.
Evet.
Hüma Nur, hangi renk kullanacağım ve ne yapacaksın? Önce onu söyle.
Pembe.
Ne yapacaksın?
Kelebek.
Kelebek mi yapacaksın?
Evet.
Arkadaşlar şu şekilde filamenti e, içine zorlamadan koyuyoruz şu şekilde. Ama bunun ucu bozukmuş arkadaşlar.
Bu arada o zaman keselim.
Şunu düzeltelim. Şöyle kestik ucunu. Şu şekilde içine koyuyoruz ve aşağı tuşuna basıyoruz. Hiçbir şekilde zorlamıyorsunuz. Kendisi içine giriyor mu?
Evet arkadaşlar.
Evet, şu an alıyor.
Bu arada arkadaşlar siz normal kağıt kullanırsanız üstüne yapışabilir arkadaşlar.
Aynen.
Evet yapışabilir. Ee, biz şimdi bant denedik ilk defa. Kağıdın çizimimizi yaptık ve bandı üstüne bantladık. İlk defa böyle deneyeceğiz. Bakalım olacak mı?
Evet, kalemin hazır Hüma Nur. Dene bakalım olacak mı?
Ver bakalım.
Ben de size şöyle yaklaştırayım kameradan.
Hemen ilk önce şöyle.
Orta kısmını mı yapacaksın önce?
Evet.
Güzelce kalemi kullan bakalım Hüma Nur. Hı, çok güzel doluyor.
İlk önce kenarı kısımlarını yapalım.
Hı hı, aynen. Sonra da içini doldur. Oldu mu orası?
Evet.
Tamam.
Şimdi bir de şu antenlerini pembe renge boyamak istiyorum.
Tamam, hadi bakalım onu da boya. Ben de bu arada biraz kamerayı yaklaştırayım.
Oh, çok oldu.
Tamam, kopar orayı.
Tamam.
Elinle kopar. Aynen. Yardımcı olayım mı?
Evet.
İndirelim şöyle. Ver bakayım bana bir anneciğim. Yok, onu değil.
Heh.
Kağıdını ver.
<laughs> Ben de bunun ucunu alayım şöyle.
Hı.
<clears throat>
Bunu kullanırken biraz dikkatli olun. Hafiften el yakabilir belki.
Evet.
Ve daha önceden biz şöyle bir ayakkabı da denemiştik. Bu arada onu da göstereyim size. Şöyle tekrar yaklaştırayım kamerayı.
<sighs>
Ne oldu? <laughs> Ohladın. Bununla çok güzel şeyler yapıyorlar bu arada arkadaşlar. Hümanur kaldırmadan ucunu yapsaydın. Önce bitirip antenin ucuna yuvarlak top yapıyorsun ya, onu yapsaydın.
Hmm.
Önce. Sonra kaldır. Şimdi böyle. Arkadaşlar bunlarla çok güzel böyle daha farklı üç boyutlu e, şeyler de yapıyorlar. Mesela Eyfel Kulesi yapanlar var. Üç boyutlu araba yapanlar var. Çok güzel şeyler yapıyorlar bunlarla.
Evet. Mesela arkadaşlar e, mesela ev falan da yapıyorlar bunlarla.
Evet evet, bir sürü şey yapıyorlar. Bisiklet yapıyorlar.
Evet. Ev yapıyorlar, Galata Kulesi yapıyorlar, Eyfel Kulesi yapıyorlar.
E, şu orta yuvarlak kısmını ne renk yapacaksın? Onu yapmamışsın.
Önce sarı yapacağım.
Sarı mı yapacaksın?
Hı? O yüzden şimdi noktaları da pembe yapacağım.
Tamam.
O yüzden ilk şey.
Ha tamam. Yap bakalım, noktalarını da pembe yap. Dikkatli ol. Ucunu temizleseydin önce bir.
Tamam.
Dur. Hemen sana bir peçete vereyim. Şöyle. Ah, dikkatli ol. Tamam, şimdi yap bakalım. Tamam. Kelebeği hangi renk yapacaksın?
Kelebeği de sarı yapacağım.
Komple sarı mı yapacaksın?
Hı hı.
He. Güzel olur.
Ben kelebeği mor da yaparım.
Tamam. Sarı da çok güzel olur. Mor da çok güzel olur. Ay, benekler, benekler çok tatlı durdu.
Bence sarı yapayım. Evet.
Hmm. Bunu ne yapalım? Kolye mi yapacaksın? Bileklik. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bunu bileklik yapma. Bunu toka yapmayı düşünüyorum.
Toka mı yapacaksın onu da?
Hı hı.
Tamam. Kullanımı çok kolay.
Evet.
Çok.
Şimdi sarı.
Şimdi arkadaşlar bunun içinden hemen şöyle hem biz size ürün gösterelim hem de yapalım. Çalıştığını da göstereyim nasıl kullanıldığını. Şu şekilde üst tuşuna bastığınız zaman bunu içinden çıkartıyor.
Evet.
Hiçbir şekilde müdahale etmiyorsunuz siz. Kendisi çıkartıyor. Çıkardığın zaten sesi değişiyor. Bakın değişti sesi. Şimdi hangi renk kullanmak istiyorsun Hüma?
Sarı. Hop. Maviye karışmış.
Şimdi bu sarının ucu düzgünmüş. Hemen sarımızı koyalım içine. Ve aşağı yön tuşuna tekrar basalım. Alıyor mu? Alıyor. Evet. Hiçbir şekilde zorlamıyoruz. Kendisi alıyor. Şimdi aşağıdan ilk önce pembe filament gelecek. Pembe çalıştığımız için. Sarı gelene kadar bekliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi pembe gelmeye başladı.
Pembe geliyor. Ve sarı geliyor.
Ve tamamen sarı güzel bir şekilde gelene kadar bekliyoruz.
Evet.
Ve şu an sarı geldi. Tuşumuza basıp durdurduk. Temizledik ucunu. Al anneciğim, devam et.
Tamam.
Ben de size kelebeğimizi göstereyim bu arada arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Hani ucu şey olmuş.
Tamam, hemen temizle. Şöyle al temizle bakalım. Tamam. Devam et. Şimdi alayım şuradan.
Tamam.
Tamam. Diş çerçevesini yap önce.
Ha, tamam doğru.
Kalemini kaldırmadan devam et.
Tamam.
Çok güzel oldu. Renkler birbirine uyumlu oldu. Bayağı iyi oldu.
Evet.
Zaten sarı ile pembe çok yakışan renkler birbirlerine. Kalemi kaldırmadan devam et Hümacığım. Kalemi kaldırdığın için arada e, kalkıyor kağıdın üzerinden. Evet, beneklerin de etrafından geçiyor şu an. Arkadaşlar bunlarla çok güzel hediyelik eşyalar da hazırlayabilirsiniz bu arada.
Evet.
Hümanur daha önce ilk denemelerinde teyzesine kalp falan yapmıştı, anneannesine. Yıldız, kalp, bileklik. Bu tarz şeyler yapmıştı. Çok da güzel olmuşlardı, değişik olmuşlardı.
Biz şimdi bunu bitirince arkasına toka aparatı takarız yine.
Hı hı.
Silikon tabancası da hazırlamıştım ben zaten önceden. Onunla beraber yapıştırırız.
Tamam.
Çok eğlenceli bir kalem.
Evet.
Bunu hayal gücünüzü de geliştirebilirsiniz aynı zamanda.
Evet arkadaşlar, burada e, evde boyama kitabınız, etkinliğiniz falan yoksa bununla çok güzel bir şey olur.
Evet. Bakın arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım ben. Çok ışık vuruyor diye parlamasın diyerekten şu uzaktan tutmaya çalışıyorum.
Şuraya da yapayım.
Oo, çok güzel oldu. <laughs>
Ucunu temizleyebilir miyim?
Tamam, hemen temizleyelim. Bekle. Ah, kamerayı salladık.
<laughs>
Bekle, hemen geliyorum.
Yeni bir peçete. Ve
Aldım hemen. Çok güzel gözüküyor. Neden durdurdun?
şurada bir şey oldu, ondan yapamıyorum.
Hmm, tamam. Tamam, devam et sen öbür uçtan. Tekrar düzeltiriz. Arkadaşlar şöyle kamerayı elime aldım. Daha yakından rahat göstereyim diye size. Bitti galiba.
Buraları da boyayayım.
Tamam. Kapat bakalım. Çıkar nasıl olmuş görelim biz de. Dikkatli ol. Ne oldu?
Yaptım.
Çok güzel oldu bence.
Burası çok yapışmış.
Getir ben çıkartayım.
Tamam.
Getir ver bana.
Kırmadan dikkatlice çıkartmaya çalış.
Evet şöyle. Evet, kelebeğimizin son hali de böyle oldu.
Pardon.
Çok güzel oldu arkadaşlar, bakın. Bunu toka mı yapalım şimdi Hüma?
Evet.
Hadi getir, ver bana bakayım. Arkasına hemen bunun. Şöyle arkadaşlar silikon tabancasıyla.
Anne ben tutayım istersen telefonu.
Yo, şöyle tutuyorum güzelim.
Tamam.
Şöyle silikon tıktım ve şunu yapıştırdım. Şu şekilde. Biraz donduktan sonra.
Takacağız.
Evet. Takalım mı?
Biraz donsun.
Dondu biraz.
Tamam.
Gel ben takayım kafana. Gel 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 gel. Şöyle. Arkadaşlar. Ve de tokamız hazır.
Hazır.
Çok güzel oldu. Siz de daha farklı şeyler deneyebilirsiniz.
Evet.
Şöyle normalde gözlük falan da deneyecektik ama videomuz çok uzamasın diye denemedik.
Evet.
Ee, bir dahaki sefere de size böyle gözlük falan deneyelim.
Evet.
Farklı şeyler deneriz. Bugünlük bu kadar.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.